Şimdi hocam bir sorum daha var. Aslında sorum değil, cevabını biliyorum ama yine de soracağım <laughs> size. Şimdi biz karın germe yapıyoruz, liposuction yapıyoruz. Sonuçta estetik alanda ne gerekiyorsa hastaya yapıyoruz. Hasta geliyor diyor ki ben liposuction olacağım, karnımdaki yağlardan şikayetçiyim, karın germe olacağım, buralar sarkık vesaire vesaire. Şimdi hasta hikayesine baktığımız zaman işte 2 sezaryen, 3 sezaryanı var. Daha önceden fıtık ameliyatı olmuş. Hastayı muayene ediyoruz, işte karınında ufak boşlukları vesaire var. Bazı hastalar şunu söyleyebiliyorum çünkü. Ya sende fıtık olabilir mi? Çünkü biz liposuction aslında karın germeden önce yapıyoruz. O deriyi incelttikten sonra fazla deriyi çıkarıp yerine adapte etmeye çalışıyoruz. Şimdi bunu yaparken liposuction nasıl yapılıyor? Kör yapıyoruz. Yani 1-2 santimlik ufak bir yerden girip içerideki yağı boşaltıyoruz. Ama o sırada içeride bir fıtık olursa gerçekten bizim için bir problem. Bağırsakları delme imkanımız, ihtimalimiz bile olabiliyor. Şimdi bu durumda aslında ne yapmak gerekiyor? Bize o konuda da bir bilgi verirsen sevinirim.
Tabii bu aslında bunun tanısını koymak çok kolay. Fıtık, yani karın duvarı fıtığının tanısı basit bir ultrasonla konur. Yine dediğim gibi her hastayı istemek zorunda değilsiniz ama şüphe varsa, hastada ameliyat öyküsü varsa, daha önce geçirilmiş fıtık, ameliyat vesaire varsa bir yüzey ultrasonu istenir.
Evet. Evet.
Yüzey ultrasonla karın duvarı baştan aşağı taranır. Fasya delik olan, fıtık olan yerler varsa işaretlenir. Yani buralarda buralarda fıtıklar var.
Hı hı. Evet.
Ya ameliyat önü onlar onarılır. Bilmiyorum o saatten sonra.
Ameliyat sırasında tabii biz kaldırdığımız zaman onu da onarıyoruz.
Ya evet. Evet, ya da onu siz yaparsınız ya da aynı ameliyatta yapılıyorsa yapılır.
Evet.
Konu kapatılır. Aslında çok da zor bir şey değil, süreç değil.
Ama yine de bence bizim en azından gerçekten hastanın hayatını tehlikeye sokacak bir işlemi yapmadan önce bunu görmek lazım diye düşünüyorum.
Lazım. Evet. Kolay.